Yeah, <laughs> siz hocam başlayabiliriz. ilk olarak siz değerlendirme basın soruları Tabii ilk önce e, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen sefer sahada buluşmuştuk ancak yeni bir düzende biliyorsunuz ki şöyle bir e, uygulamamız vardı. Bundan sonra her haftanın ilk e, salı günü birlikte teknik heyet ve bir tane oyuncuyla bu sohbeti gerçekleştirecektik ve oyun yaklaşırken de gelecek oyunla alakalı bir sohbetimiz olacaktı. Ee, Cumartesi günü oyuncularımla, Bursa Spor'un futbolcularıyla küçük sohbetlerimiz oldu ve kendilerine bir şöyle bir ricam oldu. Dedi ki Bir gün bize yardım ederseniz biz de size yardım edelim. Kısmet olursa haftanın ilk antrenmanında ya da ikinci antrenmanında sizi teknik direktörünüze teslim edeceğiz dedik. Şimdi de Allah'a ısmarladık. Bundan sonraki buluşmada size bir söz vermiş olayım. Bundan sonraki ilk buluşmada da burada bir teknik direktör bir de futbolcu arkadaşımız olacak. Onun dışında çok fazla merak edilen konu var. Siz sorun, ben cevaplayayım arkadaşlar. Buyurun. Buyur hocam. <laughs> Cemal Buyur abi. Evet Cemal şimdi, abi. Yani, maç boş geçtik, boş merak maç... Asla Cemal abi. Bursa Spor takımı kesinlikle Menemen Spor oyunla yeni teknik direktörü, yeni kadrosuyla çıkacaktır. Ee, sabah e, yönetim kuruluyla e, Emin Bayarı Sayın Başkan hariç yönetim kurulu yaptığımız toplantıda kesin ve net tavrımdır bu. E, Menemen Spor maçına yeni bir teknik direktörle Bursa Spor sahada olacaktır. Buyurun efendim. Bursa Spor'la anlaşmam ve çalışma alanım kesinlikle sportif direktör olaraktır. Kendi mesleki kariyerimin planlamasında da teknik direktör yoktur sevgili arkadaşlar. Teknik direktörlük yoktur. Sadece oyuncu arkadaşların dışarıya reaksiyon vermemesi adına Türkiye'de bu işi yapan daha önce yapan Aykut Kocaman, Emre Belezoğlu, Hakan Kutlu, Bülent Uygun gibi isimlerin de bu tip boşluklarda futbol takımlarına verdiği destek ortadadır. Benim ne teknik direktörlük beklentim ne de böyle bir planlamam var kariyerimde. Sadece bir oyun hatta şunu size çok açık net söyleyebilirim. Bir, bir yatak odası sırrı gibi bir şeydir ama şunu net belirteyim size. Oyuncularımla birebir yaptığım e, sohbette de hatta soyunma odasında da arkadaşlar bugün sadece sizden bize yardım istiyoruz. Oyun anlayışımızı rakibi oynatmayan bir şekilde bölge olarak biraz önde değiştirmek istiyoruz bir gün biz size yardımcı olun, siz bize yardımcı olun, bir gün de biz size yardımcı olalım şeklinde e, oyuncularımızla da bir sohbetimiz var. Çünkü oyuncuların özellikle e, bir önceki oyundan aldıkları farklı mağlubiyetten dolayı bir reaksiyon kaybı var. Yani oyuncunun da kenara reaksiyon vermesi lazım açıkçası. Hatta maç içinde de şimdi e, bilmiyorum neden e, her şeyden önce benim abim bakın ben bu konularda çok farklı düşünen bir insanım, neden ara ile karşı karşıya getirmek istediğimi onu da bilmiyorum. Maç içinde de bunun tek sebebi buydu. Reaksiyon vermiyorlar. Yani biz Ali abiyle konuşuyoruz ama çocuklar reaksiyon vermiyor. Sadece bir oyunluktu. Eğer e, duyulmak istenen buysa ben Bursa Spor Kulübü'nün kulübünün en başta bu sene, bu sene sağlıklı hale gelebilmesi adına ve daha sonra elimden ne geliyorsa geleceğiyle alakalı planlama yapma adına buradayım. Benim ne sahada ne hatta bakın çok net bir kere daha üstünü çize çize belirtmek istiyorum. Benim bir günüm diplomamın iki yılı. Benim kafamda teknik adamlık olsa zaten sahada olmazdım yani. Böyle bu konunun kapanmasını rica ediyorum. yani. En azından herhalde bir açıklayıcı bir durum olmuştur yani. Çünkü bunu Türkiye'de bu şekilde yapıp devam eden oldu. Ama daha ben oyun başlamadan oyuncularımdan sadece bir günlük yardım istedim. Çünkü bu geçişi geçirmemiz lazım. Her puan da çok önemli. Onlar da sağ olsunlar bize yardımcı oldular. Hepsinden Allah razı olsun oyunculardan. Buyurun efendim. Ee, şöyle Şimdi arkadaşlar e, Cuma günü sabahtan başlayan bir mesain var Açıkçası e, Cuma Cumartesi saat 2-2.30 e, iki, iki gibi tekrar Bursa'da oldum e, Oyun oynandı tekrar İstanbul'a gittim Bunu anlatıyorum ki Taraftarlar merak ediyor Yani e, bir şeyler üretmeye Ve sessizliğin altında bir şeyler aranmasın diye net Benim ağzımdan çıkan neyse odur Buraya da o şartla geldim Bakın arkadaşlar ben Bursa Spor Kulübü ile anlaşıp Anlaşma da değil yani Bursa Spor Koyu ile birlikte bu yolda bir adım atmayı düşündüğümüz zaman yani tecrübelerimizden bilgilerimizden faydalanılacaksa burada olalım şeklinde bir e, durumumuz vardı. Şimdi teknik adam konusunda evet Yücel Hoca her şeyden önce çok değerli bir teknik adam. E, bu ligde dört tane takım çıkarmış ve şu bir gerçektirdi prensip anlaşmasına varılmış bir teknik adamdır şu anda. Hatta çok teşekkür ediyorum bir de kendisine. Beni kırmayarak maça geldi. Yani özellikle rica ettim. Yoksa yardımcıları tarafından bu oyunu takip ettirecek. Çünkü bu tarz teknik adamlar arkadaşlar marketinki çok yüksek teknik adamlar. Yani bunlarla cuma anlaşıp pazar günü kulübeye sokma şansımız yok. Yani Bursa Spor'un da Bursa Spor'da bu tarzda görev almak isteyen çok teknik adam var Türkiye'de. Ama Bursa Spor'un aradığı teknik adam modeli o, o modellerden değil. Yani Bursa Spor'un şu anda bir çıkış yakalayacağı ve bu ligde bu mücadeleyi vermiş bir teknik adama ihtiyacı var her şeyden önce. Şimdi evet biz, bizlerin bir talebi oluyor bu tarz teknik adamlarla çalışmak için. Başta da Yücel İliz olmak üzere. Fakat unutmayalım ki onların da bizden talepleri oluyor. Yani evet biz istiyoruz fakat bu profesyonel bir dünya. Yani şimdi evet Bursa Spor sevdası bizler için, sizler için, taraftar için bambaşka bir şey. Bir de olaya profesyonel yaklaşan e, futbolun içindeki figürler açısından farklı şey. Bunun transferi konuşuluyor. Bakın kamuoyu tarafından da bilinmesini istiyorum. Yücel Özel'e önemli bir mesai geçiriyorum yaklaşık iki gündür. Yani buna dün de dahil olmak üzere. Bunun transferi konuşuluyor. Biliyorsunuz ki yabancı kontenjanımız dolu. Sekiz yabancımız var. Takımın yeterliliği, yetersizliği tartışılıyor. Çok iyi anlıyorum taraftarımızı. Ama bir de şu var. Arkadaşlar Bursa Spor her anlamda Türkiye'nin beşinci büyüğü. Borçta da beşinci büyüyor. Eğer ben her talebe karşılık verecek pozisyonda burada onay verirsem o zaman bu iş çok farklı bir boyuta gider. Yani Türkiye'de çok önemli örnekler var. Adana Demirspor birçok önemli teknik adamla bu işi yapamadı biliyorsunuz. Benim oynadığım dönemde Manisa Mustafa Denizli birlikteliği gerçekleşti. Yani dolayısıyla evet biz önemli kamuoyunu tatmin edecek takımın her zaman iddia ettiğim gibi bireysel olarak kalitesi çok yüksek olan bu tak takıma teknik ve taktik olarak karşılık verecek bir teknik adamla anlaşmak istiyoruz ancak bu teknik adamların da bizden talepleri oluyor. E bu sonuçta bu parayı da ben vermiyorum bu kulübün bir yönetimi var ve bir kulüp başkanı var. Benim için burada önemli olan her iki tarafı ortada buluşturabilmek ve anlaştırabilmek. Şunu çok net söyleyebilirim ki bunun sohbetin başına dönersem Bursa Spor takımı Menemen Spor maçına yeni teknik direktörüyle çıkacaktır. Bunu ne söyleyeyim. Çok önemli teknik konuşulan kamuoyunda konuşulan bütün teknik adamlarla ben hariç olmak benim konuştuklarım da var. Benden önce de zaten konuşulmuş birçoğun isteği talebi alınmış. Buna göre de bir hareket ediliyor ama lütfen şunu unutmayalım ki biz onlardan bize yardım etmesi yardımcı değil de yani profesyonel olarak çalışmak istediğimiz gibi onların da bizden profesyonel talepleri oluyor. Ve bu okulun bu şartlarda da bunlara hemen tamam deyip de kulübün anahtarını verecek de durumumuz yok açıkçası yani. Bu Buyurun Serkan Bey. Şu anda Yücel Hocayla, takım bugün, bugün yarın Prensip anlaşmasına kesinlikle varılmış durumdaydı Yücel Hoca ile beraber. E, dolayısıyla ortada ufak tefek ödeme konularıyla alakalı e, yani e, konular oluyor hepsiyle olduğu gibi. Ben bugün yarın ama Yücel Hoca ama bir başka teknik adam mutlaka tekrar söylüyorum Menemen Spor oyununa Bursa Spor'un başında çıkacaktır. B'den var, demek. var tabii ki. C de var. B de var. C de var. ya. Buyurun efendim. Hı -hı. İbrahim, İbrahim, Sür, Buyurun. Yücelik, Çok teşekkür ederim. Şimdi benim bir tane Twitter hesabım var. Hocam, hocam. Buyurun. Yorumlu... Evet. Takip evet. Geçen yıl Altpul sivri gerçekten ara ara dünyanın bir gündemine gelen bir husus. konusu. Bu, bu sene sanki Altpul'un faydalanamıyorum. İki e, tercihinde de e, i, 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 böleyim soruyu. İlk önce ilkine cevap vereyim. Asla bir umutsuzluk söz konusu bile olamaz. Bunu çok net belirteyim. Fakat e, Şunun bilinmesinde fayda var arkadaşlar. Bakın. Sezon başı mühendisliğinde problem olduğunu çok açık ve net söyleyebilirim. Zaten onun için buradayım ama bunu cumadan pazara değiştiremem. Yani sezon başında kadro mühendisliğinde bir problem var. Kıyaslama şu oluyor. Yani geçen sene daha çok böyle altyapıdan oyuncularla daha başarılıyken, iken bu sene önemli bir yatırımla, yatırımın karşılığında puan sıralamasında aşağıda bir takım var. Aslında yanlış bir kıyaslama. Baktığınız zaman Bursa Spor'un mevcut sıkıntılı döneminde döneminde bunu kendine fırsata çeviren bu bizim önemli kaynağımız Vakıfköy'ün pırlanta çocukları maalesef elimizden kaçmış durumda şu anda. O zaman bunu pek avantaj gibi konuşmak çok doğru bir şey değil. Çünkü Bursa Spor'un transfer hatası kapalı olmasaydı, geçmiş dönemden siz de biliyorsunuz, Belki de birçok oyuncu Türkiye'nin vitrine çıkamayacaktı. Aslında bakarsanız doğru planlama senede bir ya da iki altyapı oyuncusunu vitrine vermektir. Doğru plan budur. Senede bir tane oyuncudan kazanabileceğiniz ekonomik kazanç son derece önemlidir. Ve o gelişin yetenekleri Ali Akman gibi, İsmail gibi, Ataberk gibi aklımda kalan bu yeteneklerden şu anda Bursa Spor maalesef hiçbir şey elde edememiş durumda. Belki de yetiştirme bedelleri dışında. Şimdi elimden geldiği kadar gün içerisinde çalışıyorum ama şimdi dolayısıyla vakıf köyü, şimdi buraya bağlayayım konuyu, vakıf köyü düşünmemek, yeni gelecek teknik heyetin vakıf köyü ile alakalı ilişkisini sağlıklı hale getirmemek, Bursa spor için zaten intihar olur. Yani vakıf köy çok önemli bir kaynaktır. Bana sorarsanız çok net söylüyorum bunu. Altın ordunun önünde de bir kaynaktır. Çünkü geçmişi daha uzun yıllara dayanır Bursa Spor'un yetiştiriciliğinin. Onun için emin olun vakıf köy konusunda hem çok ciddi çalışmalarımız var ama bunları hayata getirmemiz için ilk önce üst yapıyı sağlıklı hale getirmemiz lazım. Yani Hepsi için projelerimiz var ama ilk etapta ve en başta kesinlikle teknik direktör. Ondan sonrası gelecektir. Buyur efendim. Hocam, Bursa Spor'da takım biliyoruz ki göre Evet efendim. Ee, Eren için e, Eren zaten bizim kadromuzda şu anda Ayrıca milli takım için ayrıca da tebrik ediyoruz Onu olacak da şimdi Emirhan'la alakalı e, Şöyle bir durum var Tekrar üstüne basa basa söylüyorum e, Cuma günü göreve başladım Ve e, ondan önce yaşanmış Bazı e, Diyalogluklar kopukluklar e, Var yani bu çok net belli Zaten tekrar söylüyorum ben bunları düzeltmek için buradayım Emirhan'la alakalı e, Tüm e, tatmin edici durumu Menemen maçından sonra e, kulüp tarafından yapılacak açıklamayla kamuoyuna duyururuz. ama şu anda e, Emirhan alakalı e, şunu net söyleyebilirim ki Menemen oyununda da Kazo'da olmayacak bunu net söyleyebilirim. Hayır yani Emirhan şimdi Emirhan'ı şöyle hem transfer de söz konusu olabilir e, çünkü e, bunlar profesyonel oyuncular bunlar bizim çocuklarımız ama profesyonel oyuncular bunların da e, bir takım ee, ekonomik beklentileri, belki de ekonomik problemleri var. Şimdi daha e, hepsini analiz ediyoruz, çalışıyoruz. O yüzden e, Menemen oyunundan sonra gerek kadroyla alakalı, genel kadroyla alakalı. Onu da bir parantez içinde belirteyim. 24 kişiyle çalışacak bundan sonra Bursa Spor. E, genel kadroyla alakalı da bir yapılanmayı bilgilendireceğiz. yani. Hocam ilk yaptığınız spot aslında... E, Merhaba. Arkadaşım. dinlenme konusunun doğru olmadığı ile alakalı bir açıklama yaptı. Ben ya Mustafa'yla karşı karşıya gelecek bir futbol adamı değilim ben. Bir kere her şeyden önce tüm samimiyetimle ona karşı hem bir saygım hem de sevgim var. Ben kendisiyle o gün telefonda da konuştum. Aradı beni. Açıkça ifade ediyorum. Abi dedi dinlenme kelimesi olmadı çünkü başka kulüpler de benim çalışmayacağımı zannetti dedi. Ben de dedim ki Mustafa'cığım kusura bakma. Bununla alakalı bir düzeltme yaparız. Eee Diğer konularda da herhangi bir konu herhangi bir konuşma yapmak istemiyorum. Mustafa'ya karşı bir hata'm vardır. Mustafa'yı da onu da çok net söyleyeyim. Mustafa'yı Mustafa'dan ayrıldıktan sonra öğleden sonra aramamak da benim hata'mdır arkadaşlar. Bunu da çok net söyleyeyim. O yoğunlukta unuttum ama Mustafa ile alakalı başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Yani hakikaten benim için de Bursa için de önemli bir değer. Ama benim için insani değeri de çok yüksek. O bunu söyleyebilirim sadece yani. Ama şunu eklemem lazım.

o zaman e, o zaman sevgili Serkan üçlü bir e, koalisyon gerekiyor. Yalnız hocayla fikir alışverişim değil yönetimle de fikir alışverişim son derece önemli. Çünkü ortada tekrar söylüyorum yabancı konusunda elimizin kolumuzun bağlı olduğu bir durum var. Yani şimdi bakın memnuniyetsizlik üründen memnuniyetsizlik farklı bir şey üründen ayrılmak başka bir şey. Yani memnuniyetsiziz tamam zaten belli ortada yani hangi oyuncudan mesela belli başlı isimlerin üstünde sürekli dönülüyor. Takip ediyorum ben de dönülüyor. Peki diğerlerinin katkısı ne kadar? Yani bazı isimler konuşuluyor şu anda. İşte bu ayrılsın şu gitsin. Genelde bir iki isim üstünde konuşuluyor. Ofos'u konuşuluyor. Misal veriyorum. Ne bileyim. ilk aklıma gelen. Tamam ama bu takımda bir tane yabancı yok. Sekiz tane yabancı var. Ve takımın aldığı puan ortada. Yani bunu bir kişinin üzerinden açıkçası bir iki yabancının üzerinden ee, okumak yorumlamak son derece yanlış yerli konusuna da gelince e, zaten yapılan en önemli hatalardan bir tanesi bu takımın ama altyapı takviyeli ama profesyonel e, kadroyla beraber 30-31 kişi antrenman yapması yani şimdi bu ne yukarı oynarken kaldırılacak bir şey herhangi bir takımda ne de lig için mücadele ederken kaldırılacak bir şey yani düşünebiliyor musunuz yani 11-11 e, bir taktik çalışması yapsan Bursa Spor gibi profesyonel bir takımda sen nasıl 6 tane oyuncuyu kale arkasına gönderirsin? Oyuncuya saygısızlık bir. Sağlık problemi iki. Soğutacaksın üç. Teknik direktörün kafası bozulacak dört. Bunların psikolojik dönüşleri var beş. Yardımcı antrenörler, diyalogları var altı. Yani dolayısıyla kadronun kesinlikle bu yarış içerisinde 24'e ineceği kesin. Yabancı transferi konusunda hiçbir şey söyleyemiyorum. Sabahtan beri kontratları inceliyorum. Ee, ancak mutlaka takviye olacaktır Bursaspor kadar sonra bunu söyleyeyim yani. Ya eee maçından sonra bir ara var. Bursaspor e, kupa maç önceliği ama Bursaspor nedeniyle lig mi mesela kupada o 19 Türkiye'ye çıkma gibi bir radikal karar olabilir mi yeni gelen teknik adam uzun dönem kamp yapması açısından? E, şöyle e, açıkçası bu planlamayı çok teşekkür ediyorum. Bu bu planlama benim için yalnız o dönem için geçerli değil. Cuma günü için bile geçerli. Çünkü ben e, kulübümüzün e, bu konudaki profesyonellerine programı perşembe gününe kadar verdim. Çünkü cuma günü e, maçtan önceki son antrenmanın saatine kadar, toplantı saatlerine kadar yeni gelecek teknik direktörün belirlemesi gerektiğini düşünüyorum. E, o dönem içerisinde bu anlaşmadan sonra teknik direktörle e, onun talepleri doğrultusunda hareket edebiliriz. Bursa Spor buna e, karşılık verebilir. Yani eğer ki bunun takıma menfaati söz konusu bunu buysa yani U19 gibi bir radikal karar olmaz da önemli bir rotasyon olabilir. Yani o uç bir durum olabilir. E ama teknik direktörle konuştuktan sonra değerlendirebilir. ya Ben açıkçası daha net imza atılmadan ben cuma gününü yeni teknik direktöre bıraktım mesela. Bunu söyleyebilirim size. Pardon. <laughs> Buyurun. Hiç sormadınız herhalde. <laughs> Merhaba. Çok teşekkür ederim. Ee, bildiğim kadarıyla yalnız bu arada kusura bakmayın gözümden yaşıyor bir, bir şey okumuştum gelirken biraz zor durumdayım yani şey yalnız Taha için değil e, bizim e, önemli genç oyuncularımız için e, ben Bursa Spor'da göreve başladıktan sonra da göreve başlamadan önce de e, spor kamuoyunda önemli e, diyaloglar yaşanıyor. Çünkü bunlar yetenekli oyuncular bunlar yapabilir bunlar Türk futbolunda yalnız Bursa Spor'da değil milli takımlar bazında da uzun süre hizmet edebilecek oyuncular olabilir. Ya düşüneceğim de çok net şudur. Değerini bulan her oyuncu satılır. Bunu da söyleyeyim yani. Ya ben işte yok şunu tek ama değerini bulan her oyuncu. Yani asla Bursaspor zarar ederek ya da Bursa Bursaspor'un bir kazancı olmadan bu olmaz. Kesinlikle. Yücel ise 9 gündür görüşüyor ama böyle bir bir hocayla... 9 gündür değil, onu düzelteyim. Ben Yücel, Yücel Hoca ile biri bir saat, biri 5 saat olmak üzere bunu ikiye bölerseniz altı saat bir görüşmem oldu. Böyle bir hocayla anlaştığım gibi direkt silemezsiniz Evet. Aklınızdaki B plan ve evet. C plandaki diğer tık adamlar %100 gerçeğe inandınız mı bu sözü söylüyorsunuz? bir teknik direktör Menemen, bir teknik direktörü değil, bizim istediğimiz teknik direktörlerden bir tanesi Menemen maçında sahada olacak. Bu Yücel Hoca da olabilir. Bir başka teknik direktör de olabilir. <laughs> ya bu bir kıyas değildir. Bakın bu da son derece önemli. Yani bunu şimdi her şeyden önce Yücel İliz bir kere her şeyden önce çok kıymetli ve değerli bir büyüğüm. Her şeyden önce. Birçok teknik adam, Tamer Tuna ismi değil mi? Tamer Tuna gündemde. Yani birçok teknik adamla da emin olun ki Bursa Spor Kulübü görüşüyor. Ancak... Arkadaşlar bunun şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Evet biz görüşüyoruz, biz istiyoruz ama onların da bizden istedikleri var. Yani şimdi x bir teknik adam, ben diyor 8 tane transfer istiyorum. Yapamam. Yapamam. Hocam ben Yücel alternatifi ne olarak soruyorum. Onun isteği istedikleri yok mu? Yücel Hoca'nın mı? Hayır. Yücel alternatifi. Hani diyorsunuz da Yücel anlaşamazsak bile bizim cumartesi günü çıkacak hocamız. Hayır. Cumartesi günü çıkacak hocamız var demiyorum. Cumartesi günü Menemen maçına Bursa Spor'un başında bir teknik direktör olacak diyorum. Yeni kontrat yapmış kamuoyunun beklediği bir teknik direktör olacak. Sadece biz, ben ve yönetim kurulu teknik direktörlerin taleplerine ne kadar karşılık verebiliriz? Evet onlar bizden istiyor ama bizim de yapabileceklerimiz var. Şimdi bir teknik direktörle görüşüyoruz. Diyor ki ben dört tane yabancıyı değiştiririm. Nasıl değiştiriyorsun? Hedeflerim var. E benim de hedefim var. Bir teknik direktörle konuşuyorsun. Ben şu kadar transfer isterim diyor. Bir teknik direktörle konuşuyorsun. Ben şöyle bir çalışma ortamı isterim diyor. Dolayısıyla bakın. Arkadaşlar Bursa Spor ya Türkiye Ligi'nin beşinci şampiyondan bahsediyoruz. Evet Bursa Spor'da çalışacak teknik adamların talepi önemlidir ama Bursa Spor'un da açıkçası yapabilecekleri verebilecekleri o sağlıklı yapının tekrar oluşması için e, düşüneceği hamleler de bellidir. Yani biz evet işler kötü gidiyor, işler kötü gidiyor diye e, bir yerlere mantıksızca gidip arabayı toslayacak değiliz. Yani kontrolsüz güç güç değildir. Çok fazla hızlanmaya gerek yok ama menemen oyununda hocamız olacak. Son soru da, evet. Ee, şöyle, işte bu teknik adamın gecikmesinin aslında sebeplerinden bir tanesi de bu sevgili Serkan. Çünkü uzun süreli kontrat isteyen teknik adamlar da oluyor. Yani uzun süreli kontratlar isteyip e, bunları e, farklı şekilde e, hukukçu, e, daha doğrusu temsilcileriyle farklı şekilde kağıda dökmek isteyenler de oluyor. E, ben şunu düşünüyorum, ilk önce Bursa Spor için en önemli durum bu yıl. Bu yıl Bursa Spor'un e, bu işi görmesi lazım. Sağlıklı bir halde yani tekrar üste doğru tırmanıp o heyecanı yaşaması ha bu kadar kayıptan sonra bu kadar kayıptan sonra ben bu ligi 3-4 yıldır tekrar söylüyorum yorumluyorum, gözlemliyorum, içindeyim. Birçok dostum var. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Bu takım bu işi yapabilir. Ama ilk hedeftaki ilk etapta hedefim bu 6 aylık dönemi en sağlıklı hale getirebilmek. Ondan sonra sonrası futbolda zaten şöyle bir şey var. Hangi teknik adamla 5 sene anlatsan, 4 maç kaybetsen bırakacak zaten. Bursa Spor çok net söylüyorum. Ee, taraftarımız rahat olsun. Bursa Spor'u sevenler rahat olsun. Bursa Spor bu yarışın içinde olacaktır. Bu kadar net söylüyorum. Gerek yapacağımız teknik adam hamlesiyle, gerek de yapacağımız takviyelerle bu yarışın içinde olacaktır. Bu kadar net söylüyorum. Hocam, Buyurun efendim. Teşekkür ederim.

aklıma bir yer gelmedi e, yürütülüyor benden önce e, Bursa Spor Yönetimi'nin zaten böyle bir planı varmış benim Bursa Spor'a gelirken e, Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'ndan e, hiçbir şey konuşmadan ilk tercihim futbol takımının yanında e, yönetici, sivil e, tesisin girişleri çıkışlarıyla alakalı e, bir kontrolsüzlük istemiyorum dedim bu konuda da Kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Şu anda futbol takımını kısmen izole etmiş durumdayız. Bu uygulamada benden daha önce yönetim kurulu tarafından düşünülmüş, uygulaması planlanmış. Herhalde zamanı da bu zamana gelmiş bir durum. Ya. Çok son derecede önemli destekliyorum. Benim tek talebim şuydu, ben futbol takımını izole etmek istiyorum demiştim. Sağ olsunlar, çok teşekkür ediyorum. Katkı sağladılar buna. Teşekkür ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.